Otomatik jeneratör transfer panosu, şebeke jeneratör transfer panosu nasıl yapılır? Elimizde bir adet devremiz var. Devre şemasını olduğu gibi yapacağım. Burası şebeke devremiz. Burası e, şemamız. Yine burası da jeneratör şemamız. Devremizde ne olması gerekiyor? Bir tane zaman rölesi ve T ikimiz var. İki tane zaman rölesi olması gerekiyor. otuz saniyelik, elli saniyelik. Yine bir tane de normal anahtar rölemizin olması gerekiyor. İki tane kontaktörümüzün olması gerekiyor. M bir ve M iki. Ee, diğer kısım güç devresini oluşturmak size kalmış. Şimdi ben kısaca bir güç devresi oluşturacağım. Her iki kontaktörden de faz nötrü güç devresinden geçirip e, bir tane lamba bağlayacağım. Ortak olarak e, iki şebekeden de birer tane, e, bir tane lambayı bağlayacak şekilde bir güç devresi oluşturacağım. Daha sonra başka bir şeye dokunmadan güç devresinden sonra kumanda devresini burayı olduğu gibi birlikte yapalım. Malzemelerimizi şöyle tanıyacak olursak yakından, bu Tense marka bir zaman rölesi otuz saniyelik. Ee, burası A bir bobin bacağı, A iki nötr bacağı, iki ortak uç yani kumanda devresinin enerji girişi, bir kapalı kontak, üç açık kontak. Yine bu da otuz saniyelik bir M C B dokuz Ents zaman rölesi, A bir nötr hattı, faz hattı, A iki nötr hattı. Burada bir ortak uç, iki açık kontak, üç kapalı kontak. Yine burada zaten gösteriyor. bir kumanda devresinin enerji girişi, iki açık kontak, üç kapalı kontak. De aynı. on amperlik bir iki yüz yirmi ile çalışan rölemiz var. A bir bobin bacağı, A iki yine bobin bacağı, nötr hattı, faz hattı, nötr hattı. Burada common var. Yine gördüğünüz gibi ortak uç demek common. Şöyle göstereyim. Common ortak uç demek. Ortak uç ne demek? Yine burada kumanda devresinin enerji girişi demek. İki tane common'ımız var. Burada iki tane açık kontak var. N O. Burada yine iki tane kapalı kontak var. Şu common'a enerji verdiğimiz vakit e, kumanda devresi enerjilenmiş oluyor. Açık kontaktan veya kapalı kontaktan çıkış yapabiliyoruz. Yine buna enerji verdiğimizde alttaki açık kontak, kapalı kontak ve üstteki açık kontaktan çıkış yaparak devre şemamızı tamamlayabiliyoruz. Yani sistemin çalışması için iki tane zaman rölesi ve bir tane röle olması gerekiyor. İki tane kontaktör. Yine kontaktörlerimizin her iki kontaktörümüzün de birer tane kapalı kontağı olması gerekiyor. Bunda kapalı kontak olmadığı için bir tane yardımcı kontak bağladım. Burası şebeke hattımız. Burası da jeneratör hattımız. Her ikisini de hani normal enerjiden besleyeceğim ama şurayı jeneratör olarak düşünün. Enerjinin gelip gittiği vakit sistemin nasıl çalıştığını sizlere göstereceğim. Her iki kontaktöre de tek fazlı monofaze bir güç devresi oluşturacağım ve bir tane lamba bağlayacağım. Lambamız ortak olacak. Her iki kontaktörden de yanabilecek. Daha sonra arkadaşlar devre şemamızı yapalım. Öncelikle buradan bir nötr alıyorum. Kontaktörümüzün L birine giriyorum.
Yine tekrar L birden bir hat alıyorum. Ve A bire nötr hattı yapıyorum. Bobin bacağına enerji veriyorum. Yine bunu da L iki güç devresine veriyorum. Diğer kontaktörümüzde yine aynısı. L bire nötr veriyorum. Yine L birden bobin bacağına bir enerji alıyorum. Böyle basit bir güç devresi oluşturdum. Yine bunu da L ikiye bağlayabilirim. Gördüğünüz gibi sadece faz nötrü güç devresinden geçirdim. Nötr hattından da yine bobin bacağına enerji verdim. Bu yine burada da nötr hattından A biri nötr yaptım. A ikiyi faz yapacağım. Yine buradan nötrleri birleştireceğim. Jeneratörün nötr hattından güç devresinden bir nötr alıyorum. Yine jeneratörün faz hattından bir güç devresinden faz alıyorum. Ve şebekenin T bir T ikisine birleştireceğim ve T bir T ikisine birer tane ne yapacağım arkadaşlar? Lamba bağlayacağım. Şimdi buraya nötr hattını bağladık diyelim. Yine buraya güç devresinden faz hattını bağlıyorum. Şimdi bu lambayı yine faz nötrünü istediğim gibi buradaki çıkışa bağlıyorum. Şebeke kontaktörünün çıkışına bağlıyorum. Şimdi bu lambayı hem jeneratörden hem de şebeke kısmından kontrol edeceğiz. Şimdi kumanda devremize başlayabiliriz. Bu zaman rölem birinci olsun. R bir zaman rölesi bir olsun. Yine bu da zaman rölesi iki olsun arkadaşlar.
Bu da yine benim normal rölem. Hani malzemeleri tanıttığım için neyin ne olduğunu hani detaylı bir şekilde anlattım. Ondan dolayı kumanda devresinden e, ben söylediğimde şunu şuraya bağlıyorum dediğimde arkadaşlar bunu anlamanız gerekiyor. Hani buradaki rölenin A bir A ikisi gözükmüyor olabilir. Hani yazılar şurada gözüküyor ama röle biraz gözükmüyor. Bunları da hani söylemlerimden takip edebilirsiniz. Mesela şebekeden şimdi bir faz alacağız. Fazı hani sigortadan, kaçak akımdan almak zorunda değiliz. Güç devresinden L ikiden, kontaktörün L iki kısmından bir faz alıyoruz. T bir yani zaman rölesinin birinci zaman rölesi buydu. Bu, bu zaman rölesinin ortak ucunu birini, kumanda devresinin ortak ucunu besleyeceğiz. Daha sonra açık kontaktan iki numaralı kontağımızdan bir çıkış alacağız. M ikinin yani jeneratörün kapalı kontağına, jeneratörün kapalı kontağının çıkışında yine şebekenin A bir faz bacağına bağlayacağım. Buradan bir faz alıyorum. Güç devresinden L ikiden bir faz alıyorum. Birinci zaman rölemin birinci zaman rölemin bir numaralı kumanda devresinin ortak ucunu enerjiliyorum. Burası tamam. Zaman rölemizin birinci zaman rölemizin ortak ucu enerjilendi. Şimdi açık kontağı, yani biz iki numara açık kontağımızdı. iki numaradan bir ek alıyoruz. iki numaradan aldığım ekimi ne yapıyorum? M ikinin kapalı kontağı, yani jeneratörün kapalı kontağından geçiriyorum. Jeneratörün kapalı kontağının çıkışını da e, M birin yani şebekenin bobin bacağına vereceğim. Faz hattına vereceğim. Ondan dolayı faz hattını hangisi yapmıştım? A iki faz yapmıştım. Bunun çıkışını A ikiye verebilirim. Tekrar buradan bir çıkış alıyorum. Buradan aldığım çıkışımı buradan A ikiye veriyorum. Buraya kadar tamam. Şimdi ee, yine buradan diyor ki bizim T birin bobin bacağını enerjile diyor. Yani iki numaralı T birin ortak ucunu, e, kumanda devresinin ortak ucunu enerjiledim ben. iki, e, bir numarayı pardon. bir numaradan tekrar zaman rölesinin A bir bobin bacağını da enerjile diyor. Bakın şunlar bobin bacağı hani. Şunlar, şunlar. Şu lamba, şunu geçin arkadaşlar. Hani şunlar lamba. Bunları hani sembolik olarak ben e, öyle koydum. Bunlar lamba. Bunları geçin. Ben güç devresinden oluşturdum. Hani A bir, A ikiye lamba bağlamanın bir mantığı yok. Şimdi bobin bacağını enerjileyelim. iki, birden enerji alalım. Daha sonra e, yine bobin bacağından da R birin zaman röle, e, rölenin hani A bir e, faz bobin bacağını enerjileyeceğiz. Şimdi bizim zaman rölemizin e, bir numaralı ortak ucu burasıydı. Buradan bir kablo alıyoruz. Buradan bir ek aldık.
Buradan aldığımız ekle yine zaman rölemizin A bir bobin bacağını enerjileyeceğim. A birimiz buradaydı bizim. A biri enerjileyeceğim. Yine buradan e, A birden bir ek alıyorum. Buradan aldığım ekle de rölenin, normal rölenin, anahtar dediğimiz rölenin A bir bobin bacağını enerjileyeceğim. Evet, rölenin bobin bacağını da gördüğünüz gibi enerjiledik. İkinci kısma geldik. Jeneratör kısmına. Ee, şebeke kısmı bitti. Jeneratörden yine bir faz alacağım. Yani jeneratörün kontak kontağının üstündeki L ikiden bir faz alacağım. Onu e, R birin kapalı rölenin yani kapalı kontağına gireceğim. Common'u enerjileyeceğim. Kapalı kontağından N C kontağından bir çıkış yapacağım. T iki zaman rölesinin e, ikinci zaman rölemin bobin bacağını enerjileyeceğim. Birinci sırayı yapalım. Buradan yine gördüğünüz gibi jeneratörün L ikisinden güç devresinden bir faz aldım. Hani e, sigortadan da alabiliriz ama e, kumanda devresinin enerji dağıtımı kontaktörün üzerinden yapılırsa daha iyi olur. Buradan bir faz alıyoruz. Bu fazı rölenin common'una yani ortak ucuna enerjileyeceğim. Ortak ucunu enerjiledikten sonra kapalı kontağa yani N C kontağından bir çıkış alıyorum. N C kontağının çıkışını da e, T ikinin bobin bacağını enerjileyeceğim. Yani A birini enerjileyeceğim. Ee, küçük bir kablo işimizi görebilir. Mesela bununla yapabiliriz. Tekrar kapalı kontaktan aldığım uç ile ikinci zaman rölemin bobin bacağını A bir bobin bacağını enerjiledim. Şu sarı kablo, şu kablo gördüğünüz gibi N C kontaktan aldığım ek ile ikinci zaman rölemin A birini enerjiledim. Şimdi alt sırada yine e, R birin yani e, neydi? Common'dan. Common şurası hani rölenin common'ıydı. Buradan bir enerji alacağız. Common'dan aldığımız enerjiyle ikinci zaman rölesinin ortak ucunu enerjileyeceğim. İkinci zaman rölemin ortak ucu neydi? iki numaraydı. iki numarayı enerjileyeceğim. Daha sonra oradan açık kontağından bir çıkış alacağım. Şebekenin kapalı kontağı, şebekenin kapalı kontağının çıkışında jeneratörün A bir bobin bacağına vereceğim. Yine buradan common'dan bir enerji aldım. Gördüğünüz gibi rölenin ortak ucundan bir ek aldım. Rölenin ortak ucundan aldığım ekimi ikinci zaman rölesinin ortak ucuna yani iki numaraya, ikinci zaman rölemin iki numarasına bağlayacağım.
Bu da tamam. İkinci zaman rölemin iki numarası kontak e, kumanda devresinin ortak ucuydu. ikiyi rölenin kamunuyla enerjiledim. Daha sonra rölenin açık kontağı, yani üç numara bizim açık kontağımızdı. üç numaradan aldığım ekimi M birin şebekenin e, kapalı kontağına gireceğim. Hemen yapalım. Buradan üç numaradan bir ek alıyorum. Bunu buradan şebekenin kapalı kontağına giriyorum. Şebekenin kapalı kontağının çıkışını da yine buradaki e, A ikiye vereceğim. Bunu da buradaki jeneratörün A ikisine vereceğim. Şimdi galiba e, sistem tamamlandı. <clears throat> Yapmamız gereken ne kaldı? Nötr hatları kaldı. Şu bobin bacağının şu A ikileri hepsi nötrdür. Bunların hepsine nötr dağıtacağız. Yani M bir şebeke demek. Şebekenin A ikisi nötr. Burada T bir zaman rölesinin A ikisi nötr. Rölenin A ikisi nötr. Yine T iki ikinci zaman rölemizin A ikisi nötr. M iki jeneratör kontaktörünün A ikisi nötr. Bizim bir, iki, üç, dört, beş tane nötr hattımız var. Hem şebekeden hem de jeneratör hattının çıkışından nötrlerimi dağıtım yapacağım. Kontaktörlerin A birlerini nötr hattı yaptığım için güç devresinden A birlere nötr yaptım. Kontaktörlerin herhangi bir nötr hattı yok şu an. Yani eksik yok. Rölenin ve iki tane zaman rölemizin A ikilerine buradan e, nötr dağıtımı yapacağım. Şimdi buradan bir nötr hattı alıyorum. Rölenin A ikisine girdim. Yine tekrar rölenin A ikisinden bir ek alıyorum. Nötr alıyorum. Rölenin A ikisinden aldığım nötrü buradan e, ikinci zaman rölemin A ikisi burada. Buraya vereceğim. Yine oradan da bir ek alacağım. Oradan aldığım ekle de birinci zaman rölemin nötr hattını besleyeceğim. Buradan bu şekilde bir ek alalım. Bununla da birinci zaman rölemin A ikisini besleyeceğim.
Şimdi buradaki e, jeneratörün nötr hattından da eğer ki buraya bir nötr verirsem, e, herhangi bir yere bir nötr dağıtım yaparsam şebeke gittiğinde jeneratörüm de sorunsuz bir şekilde çalışacaktır. Jeneratörün nötr hattından bir nötr aldım. Bu nötrümü de herhangi bir yere, yani ikinci zaman rölesinin A ikisine verebilirim. Oradaki klemens çok dar olduğu için bağlantı yapmayayım çünkü e, şase yapabilir, yanındaki faz bobin bacağına temas edebilir. Biz yine buradan dağıtımı yapabiliriz. Buradan şebekenin çıkışından nötr alıyorum. Yani jeneratörün nötr hattını şebekenin çıkışına verdim ki buradaki nötr kesildiği vakit e, şebeke jeneratörden nötr dağıtımını bu şekilde yaptım. Zaman ayarları bana bağlı, bağlı. Hani ben beşer dakikalık bir zaman ayarı yaptım. Mesela bu beş dakikada, bu yine bu beş dakika gibi bir zaman dilimine bu da ayarlı. Ee, şebeke gittiğinde jeneratör beş dakika sonra devreye girecek. Şebeke geldiğinde yine şebeke beş dakika sonra jeneratörün enerjisini kesecek ve devreye girecek. Şimdi uygulamamızı yapalım. Şebeke çalışırken şebeke giderse jeneratör devreye girecek. Hani küçük bir kontaktör değişikliği yaptım. Kontaktörde problem vardı galiba. Şebeke kesildiğinde jeneratör devreye girecek. Şebeke tekrar geldiğinde e, sistem buradaki röle, zaman rölesi vesaire jeneratörü devre dışı bırakacak. beş saniye sonra şebekeyi devreye sokacak. Mesela uygulayalım. Şimdi şebeke çalışıyor. beş saniye sonra şebeke çalışacak. Şebeke çalışıyor şu an. Jeneratörü de açalım. Ve şebekenin gittiğini farz edelim. Hani normalde enerji gittiğinde sigortanın inmesine gerek yok. Mandalın inmesine gerek yok. Enerjinin kesilmesi yeterli. Ee, hani şöyle uygulama yapayım arkadaşlar. Şebekeyi kestim. Hani bu şekilde yapmam gerekiyor. Başka türlü olmuyor. Şu an ne oldu? Jeneratör beş saniye sonra devreye girdi. Şebeke geldiğinde jeneratörün enerjisini kesecek. beş saniye sonra şebekeyi devreye sokacak. İzliyoruz.
Evet, şebeke geldiğinde jeneratörü devre dışı bırakıyor. beş saniye sonra şebekeyi devreye sokuyor. Otomatik jeneratör, jeneratör transfer panosu bu şekilde. Yani şimdi tekrar şebekenin gittiğini farz edersek jeneratör devreye girecek. Jeneratör bu şekilde çalışacak ama tekrar şebeke geldiğinde ne olacak arkadaşlar? Jeneratörün devresi enerjisini doğrudan kesecek. Şebekeyi beş dakika sonra, şey beş saniye sonra devreye sokacak. Hani kısa devre olmaması için zaman farkı önemli. Gördüğünüz gibi beş saniye sonra şebekeyi devreye soktu. Jeneratör transfer panosu bu şekilde. Çok dikkat edin arkadaşlar. Hani e, bağlantı yaparken küçük bir hata sistemi mahvediyor. Ee, hani nasıl söyleyeyim? Kapalı kontak yerine açık kontağa girerseniz yine herhangi bir olayda kısa devre oluyor. Kısa devre olduğunda da zaten sistem çalışmıyor. Böyle bir arızaya sebep veriyor. Uygulamamız bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Bir de normal uygulama yapalım. Mesela şu an e, şebekemiz e, çalışıyor olsun arkadaşlar. Şu an şebeke çalışıyor. beş saniye sonra devreye girecek. Şebekemiz beş saniye sonra devreye girdi. Bu arada jeneratörü de aktif hale getirelim. Jeneratörümüz de aktif. Şimdi şebeke gidiyor. Şebeke gitti. Şebekenin enerjisini kestim. Jeneratör devreye girdi. beş saniye sonra. Tekrar şebekenin geldiğini geliyor. Şu an şebekeyi verdim. Ne oldu arkadaşlar? Jeneratör devre dışı kaldı. Şebeke beş saniye sonra tekrar devreye girdi. Bakın hani sigortalar inik değil. Her ikisi de kalkık yani. Enerji varken sistem bu şekilde çalışıyor.